Orada niye gidiyorsun? Orada bir şurada Gebekse'den ormandan tarafta biraz kavak büyümüş.
Sen ne yapıyorsun?
Evet.
Buyur kardeşim. Köfte mi lazım? Seni de alıyorum abi.
Yapma.
<laughs> Haydi görüşürüz. Çek abi çek. Ok Meydanı'ndan ilginç olan maske değil, ilginç olan maske değil, ilginç olan şu an memleketin durumu.
Ben size. Evet.
Öyle bir hal aldı ki memleket. Fakir fakirleşti, zengin zenginleşti. Ve şu an ezilen kesim tamamıyla fakir kesimi. Elektrik yükü, su yükü hep zam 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 zam. Emeklilere desen 50 lira 20 lira kesintiler. Ben de iş adamıydım, battım.
Doğru. Evet.
Ki devletin baskısı sayesinde battım. Hesaplarım bloke oldu. Ve çok zor duruma düştüm. Şu an köftecilik yapıyorum. Ki elimden geliyor.
Ne zamandan beri burada yapıyorsunuz köfte?
Aşağı yukarı 9 ay oldu. Ki elimden geliyor da yapabiliyorum.
9 ay. 9 aydır bu maske yöntemini ilk kez mi denediniz?
Tabii. Tabii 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 tabii. Tabii ya mecbur.
Kamufle etmişsiniz alüminyum folyoyla.
Aynen. Aynen öyle. Bu yanmaz ayrıyeten. Kendi tasarımım.
Yanmadığı için mi? Kendi tadı.
Başlığı kendim aldım yanmaz kumaştan.
Şimdi burada bütün esnaflar herhalde maske takmaya başlayacak yani.
Yok kimse takmıyor ya. Sadece ben kullanıyorum burada.
Gaz atıldığında mı takıyorsunuz?
Tabii kaz atıldığında.
Olaylar.
Başka şeylerimiz var. Bakın burada işçi eldivenlerimiz var. Ben göstereyim size. Ortamı sakinleştiriyoruz. Düşen gaz biberlerini alıyoruz, suyun içine atıyoruz. Ortam sakin oluyor, köfte satmaya devam ediyoruz. Onun haricinde yoksa gazdan dolayı zaten durulmuyor.
Ya burada yapamazsınız herhalde.
Kesinlikle. O yüzden kral köfteciyim ben.
Kendi imkanlarınızla korunmaya mı çalışıyorsunuz?
Kesinlikle. Aynen öyle.
9 aydır buradasınız.
9 aşağı yukarı 9 aydır.
Nasıl halk da memnun herhalde sizden bu halde tanıdı.
Tabii tabii ya. Nostalji bir köfte. Hiçbir yerde yok böyle köfte.
Olay olduğunda ne yapıyorsunuz?
Maske takıyoruz.
Maskeyi bir takabilir misiniz?
Tabii tabii tabii.
Yani bu şekilde önleminizi alıyorsunuz.
Aynen korunuyoruz.
Olaylar bitinceye kadar
Kesinlikle. Böyle hazır kalıyor.
burayı kapatıyor musunuz?
Yok yok kapanmıyor. Zaten ürünlerin hepsinin ağzı kapalı kalıyor.
Evet.
Sipariş geldikçe, gaz düştükçe alıp kovaya suya atıyoruz. Ondan sonra devam ediyor servis.
Ok Meydanı'nda böyle hayat.
Tabii tabii kesinlikle aynen. Çekirdek, mısır devam ediyor hayat.
Evet.
Şu an mesela parkta yok kimse. Çok büyük olay olmadığı için genelde insanlar hep mısır ve çekirdek alıp yiyor.
Biraz sıradanlaştı mı Ok Meydanı'nda olaylar ya? Yani sürekli aynı şekilde olduğu için insanlar da herhalde kendi önlemini alıp hayatını bir şekilde sürdürmeye mi çalışıyor?
Yo çok ya şey ya bazen şey oluyor çok, şöyle söyleyeyim, çok nadir mesela rastladım, ben burada hep buradayım. Mesela PKK çıktığında otobüs yakma olaylarında polis orada her zaman polis var ama hep iş saatlerinde otobüs yanmaya yakın, otobüs yanıyor ama ortada polis yok. Ondan sonra hayda ne oldu, Ok Meydanı'nda olay, otobüs girmesin. Yani başka zaman mesela her zaman burada polis var ama otobüs yanıyor, polis yok. Haberciler polisten önce geliyor. Bir açıyorsun benim görmediğim olaylar burada. Haberler açıyorsun ben görmemişim. Ertesi bir de tekrar tekrar yayınlanıyor eski haberler. Ya bak şu an otobüs girmiyor. İnsanlar bak bir tane doğru düzgün müşteri yok. Ne oldu? Ok Meydanı'nda olay var.